Peki şimdi e, vitamin olarak konuşacak olursak bağışıklığımızı güçlendirecek vitaminler var mı? Neler bu vitaminler?
Var tabii. Tabii bir numarası D vitamini. Yani tabii yani C vitamini tabii ki çok önemli.
D vitamini.
Ama D vitamini yoksa C vitamini tek başına bağışıklığınızı koruyamazsınız. Bir de C vitamini zaten çok sadık bir vitamin değildir. C vitamini kaçar.
Neden?
Yani D, C vitamini bugün yediniz, kanınızda var var.
Evet.
Ertesi gün yok olur.
Doğru, hemen atılıyor değil mi vücuttan?
Evet, evet. Her gün düzenli olarak almak zorundasınız. Ama D vitamini değil.
Evet.
D vitamini depolarsınız. Size daha sadıktır.
C'yi depolayamıyoruz.
Evinizi bekler. Evet, bağışıklık evinin temel bekçisi D vitaminidir. D üç vitaminidir. Ama C vitamini de günlük savaşçısıdır. Yani o bekçinin yanında böyle göğüs göğüse savaş yapan hücrelerinizin savaşçı kabiliyetini artırıyor. Çok net gösterilmiş ki C vitamini yüklediğiniz zaman birisine net ve açık olarak T lenfositlerinin, savaşçı lenfositlerin hareket kabiliyeti artıyor, çoğalma kabiliyeti artıyor. Aynı zamanda da B lenfositlerinin, yani antikor üreten lenfositlerin antikor üretme kabiliyetleri artıyor. Dolayısıyla bize tabii ki C vitamini bir savaşçı, D vitamininin yanında mutlaka lazım. Bu ikili ana oyuncu. D ve C. Bir miktar K iki işe yarar mı? Yarar. Ama K iki sıra gelene kadar sizin bu oturup her gün e, sebze, bilhassa maydanoz yiyin, marul yiyin, yeşillik yiyin, K biri alın, bağırsaklarınızdaki probiyotik güç size yeteri kadar K ikiyi zaten üretir. Onun için vitamin deyince bağışıklıkta tabii ki E vitamini önemli, B bir önemli, B altı önemli, B dokuz da önemli, folik asit ama D ve C bu, bunlar değişmez temel oyuncular.
E, belli bir kullanma e, şekilleri var mı? Yani mesela C vitamini akşam alınır mı?
E, tabii ki alınır. Yani akşamleyin elma yenir mi?
Hmm, uyku kaçırır diye bir söylem var.
Yenir. Bu D, elma kaçırır uykuyu, D vitamini kaçırmaz. D vitamini uykuyu kaçırırsa o zaman yaz aylarında uyuyamamamız lazım.
Öyle mi? C vitamini kaçırır mı uyku?
D vitamini de kaçırmaz, C de kaçırmaz.
İkisi de kaçırmaz.
Uyku kaçıran vitamin yok. Böyle bir şey yok.
Öyle mi? Hmm.
Nereden? Ben ilk defa duyuyorum. Herhalde yine bir internet, internet palavrası attı birisi.
Ben hep duyuyorum C vitamini akşam alma uykun kaçar diye böyle bir,
Evet. En kolay yer bu internet palavrası.
evet, enerji yükseltir hani.
Eskiden şarlatanlar Orta Çağ'da kralların, padişahların, yani ülkeyi yönetenlerin e, duyurularını meydanlara çıkıp bağırarak insanlara duyuran kişilere şarlatan deniyor.
Hmm.
Şarlatanlık oradan geliyor.
Anladım.
Şimdi eskiden şehir meydanlarında şarlatanlar vardı.
Evet.
Şimdi bu şarlatanlar internette, sosyal medyadalar.
İnternet meydanında var değil mi? Sosyal medyada var.
Çıkıyorlar, aslanlar gibi ötüyorlar, anlatıyorlar.
Evet, evet. Evet.
Bildikleri, uzmanlıkları ne oldukları belli değil.
Ve bir şekilde bize yerleşiyor bunlar hocam.
Evet, maalesef yani uyku kaçıran C vitamini mesela ilk defa duyuyorum ben.
Yani evet, evet benim mesela hafızama yerleşmiş bu duyduğum Bir şey.
E, o zaman akşam yemeğinde Diyelim ki salata yememeniz, yeşillik yememeniz lazım.
Evet.
C vitamini al, almayayım diye. Hiçbir meyveyi, örneğin kivi, kivi elmadan daha çok bir güçlü C vitamini kaynağı ve en çok uyku getiren meyvelerden biri.
İyi, çok güzel bunu öğrenmiş olmak sizden.
Vişne en çok uyku getiren, en çok C vitamini gücü olan vişne meyvelerden biri.
Hmm.
Akşamlar kuşburnu çayını niye içiyorsunuz? Kuşburnu içindeki C vitamini gücünden faydalanmak için, antioksidan güçten faydalanmak için içiyorsunuz.
Evet hocam, bir yandan da işte bu e, doğru diyebildiğimiz yanlışlar da var.
Evet, bu sorular bence gelsin, hiç mahsur yok.
Bunları da konuşuyor olmak e, çok değerli programımızda.
Hoşuma gidiyor.
Peki bağışıklığa destek olacak olan ilk üç mineral nedir diye sorsam neler söylersiniz?
Bir numaraya demiri koyun. Yani demir çok önemli.
Demiri.
Çünkü bağışıklık gücü yeterli oksijeninizin olmasına bağlı.
Hı hı.
Nefes alıp vermesine bağlı vücudunuzun. Yani oksijen olmadığı zaman hiçbir hücresel fonksiyonunuzu üretemezsiniz. Neden? Çünkü şekerle oksijen birleşip enerji üretir.
Evet.
Sizin o savaşsın dediğiniz T lenfositleri, antikor üretsin dediğiniz B lenfositleri enerji olmazsa ne savaşabilir ne antikor üretebilir.
Hı hı.
Enerjiyi nasıl sağlayacak? Oksijenle. Oksijeni nereden bulacak? Demirle. Neden? Çünkü oksijeni taşıyan kırmızı, bizim eritrositlerimiz, kırmızı hücrelerimizin içindeki hemoglobin dediğimiz taşıyıcı yük kargo gemileri, hemoglobini kargo gemisi e, hemden oluşuyor esas olarak.
Neden?
Hem demir demek.
Demir demek.
Globin protein. Proteinle hem protein globin, demir hem birleşmişler.
Hmm.
Bir kargo gemisi olmuş. Üstüne oksijeni bindiriyor. Nefes aldığınız zaman onu kanınıza çekiyor, yükleniyor, dokunuza götürüyor. Oradaki işini görmüş kalıntı karbondioksidi alıp akciğere getirip sizin dışarıya atmanızı sağlıyor. Dolayısıyla demir olmadan bağışıklık sistemi çalışmaz. Ve bizi izleyen hanımların çoğunun on beş kırk beş yaş aralığındaysa bir numaralı eksik mineralleri bana göre magnezyum falan değil, demir.
Demir. Demir öyle mi?
Doğurganlık çağındaki kadınlarda demir eksikliği meselesi çok önemli. Ben rica ediyorum programı düzenleyicilerden bize bir gün bir demir eksikliği bölümü konuşalım.
Konuşalım.
Çok önemli bir bölüm.
Aynen öyle. Evet.
İkinci mineral magnezyum.
Magnezyum.
Magnezyum gerçekten çok önemli. dört yüze yakın enzimin yapısına girerek, enerji metabolizmasını düzenleyerek başka marifetlerle de önemli. Ama bağışıklık sisteminde de magnezyumun çok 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 önemli işlevleri olduğunu biliyoruz.
Hep söylüyorsunuz magnezyum, evet.
Yani en az demir kadar diyeceğim ama demir yine biraz daha öne, magnezyum biraz daha önüne koymakta fayda var.
Evet.
Üçüncü mineral ne?
Ne?
Çinko.
Çinko.
Çinko, çinko. Çinko, bağışıklık sisteminin olmazsa olmazlarından birisi. Özellikle çocukluk dönemi bağışıklığının sağlam gidebilmesi için çocuklarınızın çinko fakiri olup olmadığına dikkat edin.
Büyüklerde de önemli ama özellikle çocukluk çağı bağışıklığında çocukluk, çocuk, çocuk hastalıkları uzmanları çinkoya karşı çok hassaslar. Çinko eksikliği sadece gelişme geriliği yapmıyor, sadece saç dökmüyor, sadece cildi bozmuyor. Çinko eksikliği ciddi oranda bağışıklık zayıflığına da yol açıyor. Yani üç mineral diyeceksek demir, magnezyum ve çinkoyu devreye koymamız lazım.
Yol açıyor. Peki ben dozlarını da merak ediyorum. Ne kadar dozda kullanmak gerekiyor?
Bence dozda kullanmadan önce besinle temin edelim. Yani tabii demiri hayvansal besinlerden, yani etten, dalaktan, karaciğerden, kıymadan, bitkisel besinlerden, özellikle bakliyattan temin edebiliriz.
Besinden temin edelim. Doğrusu. Evet. Hmm.
Çok kolay.
Evet.
Magnezyumu her yerden ama bakliyattan, yine hayvansal ürünlerden, deniz ürünlerinden temin edebiliriz. Çinkoyu yine kuru yemişlerden, bakliyattan, hepsinden temin edebiliriz.
Kuru yemişler.
Deniz ürünlerinden temin edebiliriz ama almam gerekiyor. Ne kadar alayım hocam?
Evet.
Demir takviye olarak alınmaz. Çünkü demir, bu çok önemli bir ayrıntı. Bizi izleyenlerin özellikle dikkatine sunmak isterim. Demir bir takviye değildir. Demir ilaç muamelesi yapılması gereken bir mineraldir. Çünkü vücudumuzun demir deposu son derece hassastır. Özellikle ihtiyacı olmayan bir kişide vücutta biriken demir vücudu hasta eder, erken yaşlandırır. O kadar kötü etkiler ki bağışıklık sistemini fazla demir.
Hmm.
Çocuk sağlığı uzmanları ateşi olan çocuğa eğer anne önceden herhangi bir nedenle demir hapı veriyorsa ateşi olduğu zaman aman verme der. Çünkü enfeksiyonu tam tersine kötü yönde etkiler. Virüsü çoğaltır, bakteriyi çoğaltır. Demire dikkat. Fazla demir annede, babada, yaşlıda yaşlanmaya yol açar, paslanmaya yol açar.
Evet.
Demir kendisi bahçede paslandığı gibi bedeninizde de paslanmayı maalesef hızlandırır. O nedenle demiri ölçmeden almayın. Evet, demiriniz elliden, ferritininiz elliden aşağıdaysa doktorunuzun tavsiye edeceği dozlarda demir kullanın.
Hmm. Evet.
Sülfat tuzu vesaire kullanın. İki, çinko. Bana göre çinkonun en iyi tuzu pikolinat ve glisinat tuzudur. Çinko pikolinat, çinko glisinat. Ama salgında tavsiye ettiğim çinko başka bir çinkodur Nefise Hanım. Ağızda pastil şeklinde çinko asetat pastilleri.
Evet.
Yutularak değil. Pastil şeklinde çinko asetat gerçekten bir virüs kalkanı görevi görebiliyor.
Emilerek.
Çok etkili o.
Hmm.
E, ama çinkoyu az alacaksanız günde on ila yirmi miligram doz yeterli.
Evet.
Magnezyum iki yüz ila dört yüz miligram günlük doz. Hangi tip magnezyum olursa olsun fark etmez.
Evet.
Hani ille bir dördüncü bir mineral daha say hocam derseniz selenyumu da buraya eklerim.
Sevinirim duyarsam sizden.
Selenyumu da eklerim.
Evet.
Günlük dozu elli mikrogramı geçmeyecek şekilde selenyum takviyesi ölçtünüz.
Selenyum
altmışın ellinin altında selenyumunuz var. otuz kırk çıktı.
altındaysa.
Verin. Başka şeyler de söyleyebiliriz ama bu kadar çok kafa karıştırmayalım.
Evet.
Yeterli mineral açısından. Bitkiler de var bağışıklık desteği olan çünkü.
Evet. Çünkü evet o e, biraz da bitkisel takviyeleri konuşalım istiyorum. Bağışıklığımızı güçlendirecek olan bitkisel takviyeler neler?
Bir kere Nefise Hanım, her türlü yeşillik, her türlü sebze, meyve, içindeki vitaminler, antioksidanlar, bilhassa C vitamini nedeniyle e, bitkisel takviye grubundadır bence. Marul yeseniz de, e, çiğ karnabahar yeseniz de, lahana yeseniz de, e, salatanıza istediğiniz kadar yeşillik ekleseniz de, maydanoz, ravent, nane fark etmiyor. Bol miktarda C vitamini, bol miktarda farklı terpenleri, flavonoidleri, polifenolleri yani antioksidanları kazanıyorsunuz.
Çiğ tüketmenin bir faydası var değil mi?
Tabii çiğ tüketmek biraz daha faydalı.
Ben akşamları çiğ çiğ karnabahar yiyorum mesela.
Bunları, bunları daha faydalı, çiğ olduğu zaman daha faydalı.
Evet.
Bazı bitkiler var ki onlar biz yemek, içecek olarak tüketmiyoruz. İçlerinde muazzam antiviral maddeler var ya da bağışıklık dürtüsü olan maddeler var. Mesela o bitkilerin şu anda en çok konuşulanlardan birisi Pelargonium sidoides. Pelargonium sidoides, Afrika sardunyası dediğimiz bir bitkinin kökünden elde edilen Pelargonium sidoides bitkisinin kökünden alkolle ekstrakte edilerek temizlenen, bu içilecek alkol değil, sağlığa zararlıdır alkol. Bu o maddeyi elde etmek için muameleden geçiriyorsunuz.
Tabii.
İçinde alkol falan olmuyor. Onu kullandığınız zaman çok ciddi bir bağışıklık gücü kazanırsınız. Umklava özleri bizim bildiğimiz adıyla. Bir diğeri yine son zamanlarda çok kullanıyoruz. Kara mürver özütleri, Sambucus nigra. Sambucus nigra. Kara mürver özütlerinin içindeki o mor antosiyanin zenginliği, kara mürver kadar çok antosiyanin olan başka bir bitki olmadığı için kara mürver, Sambucus nigra öne çıktı. Bunlar da bağışıklık gücünüzü çok ciddi ölçüde arttırabiliyor. Bir üçüncüsü Ekinezya. Ekinezya eski hızını kaybetti. Öbürlerinin daha faydalı olduğu anlaşıldığı için, ama Ekinezya'nın da ben hala işe yarayabileceğini düşünen hekimlerden birisiyim. Bir de yine özellikle yulaftan elde edilen, başka kaynaklardan da elde etmek mümkün, beta-glukan özleri. Bitkisel beta-glukan bir madde.
Beta glukan.
Beta-glukanın da kalitelisini bulursanız, güçlüsünü bulursanız, düşük moleküllüsünü, bağırsaktan rahat emilimini bulabilirseniz rahatlıkla beta-glukan içeren bir kombinasyonu da bağışıklık desteği olarak böyle gripli, nezle dönemlerde ben bunu çabuk atlatayım diye ya da yeni başlarken aman bana girmesin, girip de bir günde kalsın defolup gitsin diye düşünüyorsanız e, Sambucus nigra'dan, e, Pelargonium sidoides'ten, Ekinezya'dan ya da beta-glukan'dan faydalanabilirsiniz efendim.
Evet.